Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü iftar menümüzde tas kebabı var. Ben etimi şöyle önüme aldım. Etim toplamda 700 gram. Şöyle keseyim şu kalınlıkta. Etim dana eti, kuzu eti de kullanabilirsiniz. Dana eti olduğu için önceden düdüklüde bir 15-20 dakika pişireceğim. Evet, etlerimi şöyle şu şekilde biraz iri iri doğramamız lazım. Şöyle kesiyorum. Yani kuşbaşıdan daha büyük doğrayalım. Tas kebabı olacağı için biraz iri doğramamız lazım. Hem görüntü olarak da. Evet, etlerimi doğrayıp yıkadıktan sonra şimdi tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Şimdi hemen ocağıma alıp pişirmeye bırakacağım. Evet, etim kaynamaya başladı. Tuzunu şimdi ilave etmeyeceğim, etim sertleşmesin diye. Şimdi hemen kapağını kapatıp orta ateşte bir 15 dakika pişmeye bırakacağım. Ve bu arada ben de diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Evet, tas kebabımızın malzemeleri: 4 orta boy havuç, 2 orta boy soğan, 3 orta boy patates. Ben biberleri dondurucudan çıkardım. Normal kullanırsanız 2 yeşil biber, 2 de kırmızı biber kullanabilirsiniz. 6-7 diş sarımsak. Ben küçük olduğu için, sarımsaklarım küçük olduğu için o kadar. Normal orta boy olursa 3 diş de yeterlidir. Yarım çay bardağı sıvı yağ, etim yağsız olduğu için. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, birer çay kaşığı karabiber ve toz biber. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Tenceremi ocağıma aldım. Şöyle genişçe bir tencere kullanalım. Hemen sıvı yağımı ilave ediyorum. Yağım kızarırken bu arada ben de sebzelerimi doğrayacağım.
Evet, önce soğanlarımı doğrayayım. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Normal yemeklik küp küp. Olabildiğince küçük doğrarsanız hem yemeğin içinde görünmeyecek hem de daha çok lezzet verecek. Evet, soğanlarımı önce biraz rengini değişsin. Daha sonra havuçları ilave edeceğim. Evet, havuçlarımı da çok küçük doğramayacağım. Etlerim biraz büyük olduğu için şöyle bir parmak kalınlığında doğruyorum. Evet, soğanlarım pembeleşti. Şimdi de havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlar da rengini değiştirene kadar bu şekilde orta ateşte karıştıra karıştıra yavaş yavaş kavuruyorum. Evet, patateslerimi de çok küçük doğramamak kaydıyla şöyle biraz iri olsun domatesler, patateslerimiz. 5-6 dakika boyunca havuçla soğanla beraber kavurdum. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Bir iki dakika salçayla beraber kavurduktan sonra da şimdi sarımsak ve biberlerimi de ekliyorum. Evet, patateslerimizi de ekliyorum.
Etlerim. Baharat ve tuzumu da ekliyorum. Şimdi de suyumu ekleyeceğim. Yarım su bardağı etin suyunu ilave ettim. Şimdi de 2 su bardağı normal su. Yarım su bardağı daha ilave edeyim. Toplamda 3,5 su bardağı su ilavesi yaptım. Suyu az gelirse daha sonra tekrardan biraz ilave yapacağım. Şimdi orta ateşte sebzelerim pişene kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, orta ateşte kapağı kapalı bir şekilde havuç ve patateslerim pişene kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, tas kebabım pişti. Tam istediğim kıvamı aldı. Yarım su bardağı daha su ilavesi yaptım. Biz biraz sulu sevdiğimiz için. Siz dilerseniz ilave etmeyebilirsiniz. Şöyle patateslerinden size de göstermek istiyorum. Şöyle rahatlıkla kaşığım giriyor. Havuç da aynı şekilde. Şimdi hemen ocağımı kapatıp dinlendirmeye bırakıyorum. Daha sonra servis aşamasına geçeceğim. Evet, tas kebabımız servise hazır. Gördüğünüz gibi denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarla buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.